Merhaba arkadaşlar. Bugün de tulumumuzun arka bölümünü yapacağız. Bu kısmını yapıp tamamlayacağız. Önünü yapmıştık. Bu videoda da arka kısmını yapacağız. Bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi bunun için yine aynen önde yaptığım gibi yirmi üç ilmek atacağım. Şurada göstereyim. Önle aynı olacak. yirmi üç ilmek atıp dört sıra örmüştük. iki sıradan sonra burada ilik koymuştuk ama arkada ilik yok. Sonra da bu her iki kenardan artırarak elli beş ilmeğe çıkarmıştık. Aynı bu şekilde öreceğiz. Daha sonra bu her iki kenardan şöyle altışar tane ilmek artıracağız. Şimdi başlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek yine yirmi üç tane ilmeğimi atacağım. Daha önce gösterdiğim gibi yine ilmek atmayı göstermiştim zaten. Bu şekilde yirmi üç tane ilmeğimizi atalım. Daha sonraki sıralarımıza geçelim. İlmeklerimi attım. Şimdi arka tarafına geçtim. Daha önce de anlattım zaten, her iki taraftan da düz öreceğiz. Baştaki ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Aldım. Her iki taraftan da düz öreceğiz. dört sıra haraşo yapacağız. dört sıradan sonra her iki kenardan yine artırma yapacağız. Bu şekilde düz örüyoruz. Farklı bir şey yok. Şöyle düz örelim. Başa kadar gelelim. Diğer taraftan yine aynı yapacağız. Yine sıram, sıramı tamamladım. Diğer tarafa geldim. İlk haraşomuzu yaptık. Böyle dört sıra olacak bu ön kısımda. Yine aynı şekilde baştaki ilmeğimi alıyorum. Diğerlerini aynı şekilde düz örgü örerek diğer tarafa gideceğim. Tekrar geleceğim. Tekrar gelip tekrar geleceğim. dört tane haraşo olacak. dört sıra. Daha sonra da artırma olan kısma geçeceğiz. Bu şekilde aynı devam edelim. Sıralarımızı tamamlayalım. Hem önden hem arkadan düz örerek. Birinci haraşomuz böyle üç tane daha yapacağız. dört sıra haraşomuzu örelim. Daha sonra da şu kısma yine her iki kenardan artıracağız. Bu kısma geçelim, artırmalarımızı yapalım. dört sıra haraşomu ördüm. Şimdi daha önce de önde gösterdiğim gibi bu iki kenardan artırma yapacağız. altı tane buradan, altı tane de bu taraftan kenar bantı bırakıp altı tane banttan sonra artırmalar yapacağız. Şimdi onu göstereceğim. Zaten gösterdim. Tekrar burada da göstereceğim. Aynı şekilde örüyoruz. Farklı bir şey yok. Kenar ilmeğimi aldım. Şöyle şimdi altı tane örüyorum.
altı tane ilmeğimi ördüm. Bir tane artırıyorum. Ortadaki ilmeklerimi örüyorum. altı tane kalana kadar diğer tarafta. Evet, altı tane kaldı bakın. Bir tane daha artırıyorum. Sıramı tamamlıyorum bu şekilde. Şimdi bir kez de arkadan artırdığımız ilmeği nasıl ördüğümü göstereceğim. Daha önce gösterdim ama yine göstereceğim. Şimdi bu altı ilmeğimizi örelim. Kenar bantlarını. Şimdi ilk açarken buradan alıyorduk delik olsun diye. Ama şimdi bu artırmalarda şöyle arka tarafından, arka taraftan alıyorum. Kapalı olsun diye. Bakın kapandı. Orta kısmı örüyorum. Şimdi diğer artırmayı da aynı şekilde öreceğim. Ön kısma geçeceğim. Tekrar artıracağım. Ön kısma geldim. Tekrar bir kez daha göstereceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Ondan sonra altı, beş tane daha örüyorum. Toplamda altı tane ilmeğim oluyor. Bir tane artırıyorum yine. altı ilmekten sonra her seferinde altı ilmek örüyoruz. Diğer taraftan da artırıyoruz. Orta kısmı örüyoruz. altı ilmek kalana kadar tekrar oradan artırıyoruz. Arka sıramıza geçiyoruz. Böyle devam edelim. Burada altı ilmek kalana kadar burada da artıralım. Arka sıramıza geçelim tekrar. Bir kez daha artırmayı nasıl ördüğümü göstereceğim. Daha sonraki sıralar zaten birbirini takip ediyor. Aynı örülecek. Şöyle şimdi altı tane ilmeğimi yine aynı şekilde öreceğim. Böyle içten almıyoruz. Şöyle yan taraftan, arka tarafından alıp örüyoruz. İlmeğimiz kapanmış oluyor. Ortadakileri örüp diğer taraftaki artırdığımızda aynı şekilde örüyoruz ve sıralarımıza bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bunu örelim. Tamamlayalım. Sonraki sıralarımıza devam edelim. Ön kısma geldik. Bir kez daha artırmayı göstereceğim burada.
Her seferinde söylüyorum, altı ilmekten sonra altı tane ilmek kenar bantımız oluyor. altı tane yaptım. Burada bir tane daha artırdım. Devam ediyorum. Sırayı tamamlayacağım. Diğer tarafta altı tane ilmek kalana kadar bir daha artıracağım. Arkadan anlattığım şekilde öreceğiz. Böyle sıralarımızı öreceğiz. Buraya gelip burada bir tane daha artıracağız. Arkadan anlattığım şekilde öreceğiz. Ta ki ilmeklerimiz elli beş tane olana kadar her iki kenar bantının iki kenarından artıracağız. elli beş ilmek olacak. Ondan sonra da bu iki kenardan, her iki kenardan altışar tane daha artıracağız. Sonraki sıralarımızı o şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu sıramızı, sıralarımızı daha doğrusu örelim. elli beş ilmek olana kadar tamamlayalım. Sonraki bölüme geçelim. Artırma sıralarımı ördüm, bitirdim. elli beş ilmeğimiz oldu. Arka taraftan da geldim. Şimdi şu kısımları yapacağız. İki kenardan şöyle altışar tane ilmek artıracağız. Şimdi ilkini burada yapacağım hemen. Şöyle. Şöyle yapacağım. altı tane ilmek artıracağım buradan. Şu şekilde. dört, şöyle beş ve altı. altı tane ilmeğimi artırdım. Şimdi tekrar geriye dönüp bunları öreceğim. Yine aynı şekilde düz örüyoruz. Şöyle dört, beş ve bu altıncı. Şimdi bu kısımda aynı şekilde devam edeceğim. Diğer tarafa gidip oradan tekrar artıracağım. Böyle örüp başa kadar gelelim. Bu taraftan da şimdi altı tane ilmek artıralım. Sıramı bu tarafa geldim. Şimdi buradan da altı tane artıracağım. Diğer tarafta yaptığım gibi.
Şu dört, beş ve şöyle altı tane artırdım. Şimdi burayı da aynı şekilde en baştakini alıyorum. Şöyle ördüm. Diğerlerini de aynı şekilde öreceğim. altı ilmeğimi ördüm. Diğer tarafa şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde bundan sonrasını her iki taraftan da iki taraftan da artırma yaptık. Her iki taraftan da düz olarak öreceğiz. Haraşolarımızı devam edeceğiz. Şimdi sıram böyle örüp başa kadar geleceğim. Tekrar diğer taraftan devam edeceğim. Örüp başa gelelim. Tekrar dönüp diğer taraftan örelim. Sıramı tamamladım. Tekrar geldim. Şimdi buradan bir kez daha göstereceğim. Zaten farklı bir şey yapmayacağız. Anlattığım gibi önden ve arkadan düz olarak öreceğiz. İki taraftan da artırmalarımızı yaptık. Altışar tane. elli beş ilmeğimiz vardı. on iki tane daha artırdık. altmış yedi ilmeğimiz oldu toplamda. Böyle öreceğiz. Önden ve arkadan bu şekilde düz örgü örüp geleceğiz. Şöyle. Bakın. Şöyle göstereyim. İki taraftan da artırdık. Birinci sıra haraşomuzu yaptık. Bundan sonra on sekiz sıra haraşo öreceğiz. Şöyle. Lastiğin altına kadar on sekiz sıra haraşo öreceğiz. Önden ve arkadan düz örerek. on sekiz sıra böyle ördükten sonra da bu lastik kısmına geçeceğiz. Burayı örüp tamamlayacağız. Yani böylece bitirmiş olacağız. Şimdi bu kısmı örelim. on sekiz sıramızı tamamlayalım. Daha sonra bu kısma geçelim. Evet, örgümün haraşo kısmını bitirdim. on sekiz sıra ördüm bu şekilde. Şimdi şu kısma geçiyoruz. Lastik kısmını öreceğiz.
Yine kenarlarda altışar tane haroşa bırakıp ondan sonra lastik öreceğiz. Ama bu sırada bir tane ilmeğimizi keseceğim. elli dörde düşüreceğim. Çünkü lastikler çift olduğu için tek bir tane fazladan ilmek kalmasın diye. Şimdi kenardaki yine altı tanemizi örüyoruz. Bu arada e, ipimin biri bitti. İkinci ipimi bağladım. Kenardaki altı tane haroşumu öreceğim. O iplerimi sonra arkaya saklayacağım. Şöyle altı tane kenardaki haroşumu ördüm. Şimdi buradaki iki tane ilmeğimizi bir öreceğim. Düz örgü yapıyorum yine. elli dörde düşürmem gerekiyor. Bunun yanında bir tane daha öreceğim. Şimdi lastik yapacağız. altı haroşomuz. Zaten haroşoyu iki taraftan da düz örüyoruz. İki tane düz ördük. Şimdi iki ters yapacağım. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. Buraya kadar gelelim. Lastik kısmını yine burada altı tane haroşomuzu yapalım. Sıramı tamamladım. Yine arka sıraya geldim. Başta şöyle yine altı tane haroşomuzu öreceğiz. Altı haroşomuzu ördük. Hemen onun yanında iki tersimiz vardı. Arkadan ters burası. Çift lastik yapıyoruz. iki iki. Hemen yanında düz. İlk sırayı yaptıktan sonra belli oluyor zaten. Şöyle ters, düz, ters, İki ters, iki düz yaparak yine sıramızı tamamlayacağız. Kenarda yine altı tane haraşomuz var. Onu yapıp arka sıraya gideceğiz ve sıralarımız hep aynı şekilde devam edecek. Şimdi bu sıramızda yine tamamlayalım. Sonraki sıramıza geçelim. Sıramı yine tamamladım. Burada bir kez daha göstereceğim. Zaten daha sonraki sıraların tamamı aynı olacak. Şöyle yine e, kenardaki altı tane haraşomuzu öreceğiz. Hemen onun yanındaki iki taneyi de düz örüyoruz. Yine bu lastik. altı taneden sonra önden düz, arkadan ters. Yanındaki ters. Sonraki düz. Sonraki ters, iki ters, iki düz. Lastik kısmımızı bu şekilde öreceğiz. Şöyle ters düz. Bakın lastik de belli olmaya başladı. Bu şekilde kenarlardan beş tane, bakın e, bu alt sıradaki haraşolar on sekiz sıra yapmıştık. Ondan sonra lastiğe başladık. beş tane haraşo olana kadar böyle öreceğiz. Ara lastik, kenarlar haraşo. beş sıra haraşo olduktan sonra kenarlar şu iki tane iliğimizi koyacağız. Üst tarafına devam edeceğiz. Daha sonrasında yine iki haraşomuz daha olacak sonrasında. Sonra da kesip bitireceğiz. Daha sonra da düğmelerini dikeceğiz. Böylece tulumumuz bitmiş olacak. Şimdi bu sıralarımızı örelim. İki kenara haraşo, ortayı lastik olarak örüp beş sıra kenarda haraşo olana kadar bir tanesini yaptık. İkinciyi geliyoruz. beş tane haraşo olana kadar örelim. Daha sonra da bu iliklerimizi koyalım. Sonra da üst kısmını örüp bitirelim. Sıralarımı tamamladım. Bakın. Orta lastik, kenarda beş sıra haraşomuz oldu her iki kenardan da. Şimdi yine aynı şekilde öreceğiz ama şu iki tane iliğimizi yapacağız ortada. Devam edeceğiz aynı şekilde. Yine kenarlarımızın haraşosunu yapacağız.
Lastiğimizi aynı şekilde öreceğiz. Şu öndeki beş tane düzü öreceğiz. Yani devam edeceğiz. Öndeki beş tane düz olduktan sonra burada bir tanesini yapacağız. Yine beş tane de burada kalacak. Birini de orada yapacağız. Şimdi bu şekilde örelim bu arayı. Yine aynı iki ters iki düz. Şimdi bakacağım. bir, iki, üç, dört, bir tane daha yapacağım. Tabii ki aradaki düz derken tersleri de örüyoruz aynı şekilde. Hem aradakileri hem öndekileri ördük. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci beş tane düzümüzü yaptıktan sonra terse geldiğimizde bir tane artıracağım burada. İlik yapıyoruz ya. Şöyle şimdi şu ilmeklerimi şöyle alayım. Ters olmasın. Bir tane artırıp şu şekilde öreceğim. Yani ters örgü yapacağım yine bunu. Bir tane artırdım, bir tane kestim. Şimdi bu arayı yine devam ediyorum. Ters ve düz olarak örüyorum. Yine aynı orada beş tane kalana kadar iki, dört, beş tane kaldı bakın düz. iki, dört, beş. Şimdi bu tersimizi yine aynı şekilde keseceğiz. Şöyle alacağım çünkü ters öreceğim bunu. Yine önce kesip sonra artırıyorum. Diğer tarafta önce artırdım sonra kestim. Burada da önce kesip düzün yanında artırıyorum her iki tarafta da. Şöyle bir tane artırdım. Şimdi sırayı böyle devam edelim. Başa kadar gelelim. Daha sonraki sıra aynı şekilde yine öreceğiz. Düzü düz, tersi ters. Artırmaları yine göstereceğim. Aynı öreceğiz. Devam edip başa kadar gelip tekrardan örelim. Buraya geldiğimizde göstereyim tekrar.
Arka sırayı da ördüm. Buraya kadar geldim. Artırdığım yere kadar. Bakın bunu önden ters yapmıştık. Buradan düz yapacağız. Şöyle içinden alacağım. Çünkü delik olması gerekiyor. Bu da düz. Tekrar yine ters aralar. Yine düz ters derken diğer iliğimize doğru gidiyoruz. Yine bunu da bakın düz örüyorum. Şöyle alacağım. Bunu da böyle içten alarak örüyorum. Yanındakini ters, diğerini düz. Sıramızı böyle tamamlayacağız. Bakın bir tane burada, bir tane de burada, iki tane iliğimiz var. Şimdi sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Başa kadar geleceğiz. Tekrar bir daha gidip geleceğiz. iki, dört, beş, altıncı haraşo bakın kenardan gideceğiz. Tekrar gelip tekrar gideceğiz. yedi tane haraşo olacak bu lastiğimizin kenarında. Ondan sonra da keseceğiz. Şimdi bu sıra altıncı bir daha gidip tekrar geleceğiz. yedinci haraşo olacak. Sonra da keseceğiz, bitireceğiz. Evet, bitirdim. Şöyle bakın. Şurada iki tane iliğimiz var. Birisi burada, biri burada. Şöyle toplamda buradan on sekiz sıraydı lastiğin altına kadar. yedi sırada burası. yirmi beş sıra haroşomuz var toplamda. Şimdi keseceğiz ve tamamen bitirmiş olacağız. Şimdi bu baştakini alıp ipimi arkaya alıyorum. Şöyle tekrar şişimin üzerine alıp ikisini bir kesiyorum. Daha önce zaten göstermiştim ama bir kez daha göstereceğim. Şöyle tekrar alıp ikisini bir kesiyorum. Tekrar alıp ikisini bir kesiyorum. Tekrar alıp Böyle devam edelim. Kesip bitirelim. Zaten bitti. Tulumumuzun arka kısmı da bu şekildeydi. Bitti. Daha sonra da düğmelerimizi dikip tamamen bitirmiş olacağız. Böyle. Biraz daha ben sıkı alıyorum. Şurası bol olmasın diye bu kısmı. Bu şekilde keselim, bitirelim. Tamamen bitmiş olsun. Sonra da düğmelerimizi dikelim. Şöyle kestim, bitirdim, tamamladım. Şimdi şöyle bir tane buraya, bir tane de burada düğmemi diktim. Göstermek amaçlı. Şimdi bir tane daha sizinle beraber yapıp göstereceğim. Şimdi buradan şöyle iki tane ilmek atladım. Kenarın kenardan ayrı. Şöyle bir, ikinci sıranın arasına. Bakın iki sıradan sonra ikinci sıranın arasına şu bir, iki ilmek atlayıp şuradan batıyorum. Ve şimdi bu düğmemi dikeceğim şöyle. İpiniz de düğmenize göre olabilir. Rengini kullanacağınız malzemenize göre. Şöyle bu ipin de içinden geçiriyorum ki şöyle tekrar aynı yerden çıkacağım. Bakın buradan düğmenin içinden geçip diğer taraftan hem buradan alttan iki haroşa bırakıyoruz. Buradan da iki tane ilmek bırakıp onun yanından hemen dikiyoruz. Tekrar bir kez daha göstereceğim. Dikmiş olacağız. Sonra bir tanesini de tam ortaya dikeceğiz. İkisinin tam ortasını. Zaten yerleri de belli, iliklere göre gelecek yerleri de. Bu şekilde diktim. Şöyle kapatıp ipimi keseceğim. Bunu da burada göstermek istedim. Yine bunu da aynı şekilde bakın iki tane bırakıp üçüncünün arasından aldım. Buradan da iki tane bıraktım. Bu üstten de iki tane bırakıp bu araya bir tanesini dikiyorsunuz. Sonra her ikisinin ortasını sayıp tam ortaya bir tanesini dikiyorsunuz. Bu diğer tarafı da aynı şekilde ve bunun ortasına da bir tane dikip üç tane şu şekilde göstereyim. Bakın üçer tane.
Dikip tamamlıyorsunuz ve birleştiriyorsunuz ve iki tane de burada bunun uçlarına dikilecek. Şöyle yine tam ortasına iki tane haroşa bırakıp şu aradan bir tane buraya, bir de diğer tarafına bu şekilde dikip tulumumuzu tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de anlattığım gibi bu şekilde bir tulum yaptık. Bunun videosunu paylaştım, sizlerle gösterdim. Umarım faydası olmuştur, beğenmişsinizdir. Beğeniyorsanız beğen butonuna tıklarsanız, yorumlarınızı yaparsanız, en önemlisi de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.